Durum Havası'ndan tekrar merhaba arkadaşlar. otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir güncel bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar size güzel haberlerim var. Artık bugünden itibaren her gün video gelecek kanala. Her gün e, güncel hava durumuyla sizleri e, karşılayacağım. Bu neden yapıyorum? Çünkü hava durumu dediğimiz şey zaten güncel olmalı. Yani kışınki gibi haftada bir veya haftada iki değil, her gün atma kararı aldım. Artık Durum Havası kanalında her gün saat sekizde video göreceksiniz arkadaşlar. Bunun da haberini verelim. Ee, göreceğiniz videolarda arkadaşlar bir sonraki günün videosu olacak. Mesela bugün otuz bir Temmuz iki bin yirmi bir. Ee, ben yarının hava durumuna bakacağım. Ee, iki Ağustos'un yani iki gün sonraki hava durumuna bakacağım, yorumlayacağım. Fakat e, dediğim gibi daha çok yarının yani bir sonraki günün e, hava durumunu yorumlayacağım ve bunun hakkında sizlerle konuşacağım. E, kışınki kadar videolarımız uzun olmayacak. Bunu da söyleyelim. Şimdi başlayalım o zaman. Evet. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyebilirim. E, ha, ülkemize çıkan yangınların birçoğunun nedeninin insan olduğunu biliyorsunuz. Yani sıcaklıkların nedeni de insandan kaynaklanıyor. E, sabotaj zaten insan iradesiyle yapılan bir şey. Demek istediğim şey şu. Şu an bu yapılan yangınların yani çıkan yangınların hepsinin nedeni aslında biziz. E, o yüzden böyle sıcaklıktanmış, işte hava kırk derece olduğu için yangın çıkıyormuş falan, bunları bir köşeye bırakabiliriz. Yani böyle bir şey e, kabul edebilir bir şey değil yani. Çünkü kırk derece olduğu zaman orman böyle bir anda hava çok ısınmış, şey, hava çok ısındı, ben böyle bir anda yanayım demiyor. Bunu bir kafanızdan çıkartın. Her şey insan eliyle yapılan şeyler arkadaşlar. Bu yangınların hepsi insan eliyle çıkan şeyler. Bunu da söyleyelim. Ha tabii bilerek yapılır, bilerek yapılmaz onu bilmiyorum. Arkadaşlar şu an bir Ağustos'tayım. bir Ağustos'ta gördüğünüz gibi yağmur maalesef yok. Keşke şu an yurtta güzel bir yağış olsa. Doğu Anadolu'da ve Kuzey Karadeniz, yani Kuzeydoğu Karadeniz'de görebiliyoruz aslında. Fakat dediğim gibi özellikle şu an yangınlarımız Akdeniz'de ve Ege'de çok fazla olduğu için buralarda maalesef bir yağış göremiyoruz. Sıcaklara bakmak istiyorum arkadaşlar. Sıcaklara baktığımız zaman bakın genel olarak Balkanlar ve Türkiye'nin neden sıcak olduğunu görmektesiniz. Avrupa gene tam bizim kadar sıcak değil. Hatta Fransa, İngiltere ve Almanya üzerinde soğuk hava dalgası söz konusu. Ama ben şu an tabii Avrupa ile değil kendi ülkemizle ilgilenmek istiyorum. Türkiye'ye baktığımız zaman evet görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten yüksek sıcaklıklarla karşı karşıyayız. Yani bu sıcaklıklar çok tehlikeli e, sıcaklıklar arkadaşlar. Lütfen yani on ikiden sonra, yani on ikiden ikiye üçe kadar çok güneş altında durmamaya çalışalım. Hiç sağlıklı sıcaklıklar değil bunlar arkadaşlar. Ee, onun dışında baktığımız zaman arkadaşlar bakın bir Ağustos'ta e, havaların otuz dereceyi hatta otuz dereceyi geçtiğini görüyorsunuz. otuz dereceyi bırakalım, kırk dereceye yakın olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, az önce ben biraz İç Anadolu'ya bakmışım. Ege ve Akdeniz'e bakın. Bu video biraz Ege ve Akdeniz alakasında olacak. Ege ve Akdeniz'e baktığımız zaman gördüğünüz gibi hava sıcaklıklarının otuz derecenin üstünde olduğunu görmektesiniz. Ee, otuz beş dereceye hatta daha da otuz beş derece kırk derece civarında olduğunu görmektesiniz. Ben şu an bu arada normal e, sıcaklıkları söylüyorum. Hani hissedilenleri söylemiyorum. Hissedilenler çoğu yerde kırk derecenin üstünde zaten. Ona bir e, yorum yapamam.
Evet, şöyle bir şey, sıcakların bu denli olduğu sürece ve nemin çok düşük olduğu sürece bu yangınların bu derece büyümesi, zaten Poyraz ve benzeri rüzgarlar da söz konusu, yangınlar çok çok daha fazla artacaktır. Ee, yani şu an havalar bize yardımcı olmuyor. Bunu söyleyebilirim. Hani havaların yangını söndürme ihtimali öyle böyle çok kötü. Hatta yangını yayma, yayıyor havalar şu an. Rüzgarlar yangını yayıyor. O yüzden e, havadan bir ümit bek- beklemeye gerek yok. Ventasky'ye baktığımız zaman Ventaski şuradan bir Ağustos yapalım. Pazar günü. Gördüğünüz gibi e, yani havaların Antalya'da hatta Manavgat'ta yine otuzun üstünde otuz beş derece olduğunu görmekteyiz. Ve nemin çok düşük olduğu için bakın yani tamam Ege Denizi ve Ege Denizi diyorum kusura bakmayın. Ege ve Akdeniz zaten e, bölge olarak yazın otuz dereceye geçen yerler. Haklısınız. Fakat nemin düşüklüğü ve otuz beş derecenin de üstünde olması bunlar tehlike işaretidir arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Ee, bir yangında gördüğünüz gibi Muğla'daydım. Muğla'da çok fazla yangınlar var. Marmaris özellikle. Gene kırk dereceye yakın, hatta kırk dereceye geçtiğini görmekteyiz. Ee, aynı şekilde Adana'nın felaket sıcaklıklar yaşadığını görebilmekteyiz. Zaten Güneydoğu Anadolu hakkında çok bir şey söylemeye gerek yok. Ee, kavruluyor diyebiliriz. Yani gerçekten yüksek sıcaklıklar söz konusu. Ee, onun dışında Karadeniz bölgemiz gene yani normal seyrediyor. Ee, düşük değil, normal seyrediyor. İstanbul şu günlerde çok sıcaklıklar yaşıyor arkadaşlar. Şu an İstanbul'dan izleyenler varsa bugünün ne kadar sıcak olduğunu biliyorlardır. Yani çok çok boğucu bir sıcak arkadaşlar. Onun dışında İzmir aynı şekilde boğucu sıcaklıklarla boğuşuyor. Ankara gene sıcak ama dediğim gibi Ankara tabi diğer bölgelere nazaran daha düşük sıcakla söyleyebiliriz. Arkadaşlar artık güncel videolar çekeceğim için videolarımız uzun olmayacak dediğim gibi. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Özetleyecek olursam yağış yok. Ee, yani Doğu Anadolu'da yağış var. Yangın bölgelerinde yağış yok. Nem düşük, sıcaklık çok fazla ve rüzgar var yangın bölgelerinde. Rüzgarın olması yangının daha hızlı yayılmasını sağlar. Evet, yarın saat sekizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ee, videoları kaçırmamak için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.